Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl en yüze yıldırım efekti yapılır onu göstereceğim. Video geçmeden önce abone olup videoyu unutmayın. Hemen videomuza geçelim. <clears throat> Sabah 8 oldu daha yeni, o yüzden konuşamıyorum biraz. Hemen böleceğimiz yeri seçelim. Ben burayı bölmek istiyorum mesela. Bölüyoruz burayı. Ardından bir dakika. Hıza gelin. Normalden 0.5 yapın. Bunu better kaliteye getirin. Yani daha yüksek kaliteye getirin. Ve şimdi bunun olmasını bekleyeceğiz. Birazdan durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, yaptım. Ben 0.3'e çektim çünkü 5 biraz hızlı geldi. Bir dakika, bakın dur. Ardından buraya gelin. Şurada bir tane niye böyle olmuş lan? Onu anlayamadım. Neyse tamam. Şimdi gelin buraya şimdi. Efektlere tıklayın. Yani body effects. Şu taraftaydı. Yok. Bir saniye. Evet şu. Ardından buradan rengi değiştirebiliyorsunuz bakın. Ben şöyle bir şey yapacağım. Lan niye? Neyse tamam, pembe kalsın. Tamam. Ardından bir tane daha body effect istiyoruz. Hemen buradan lightning seçeceksiniz. Bunun da rengini ayarlayabilirsiniz. Şu farklı bir renk yapayım. Bunu da uzatıyorum. Yani bu kadar ama ben bir efekt daha eklemek istiyorum. Şöyle bakayım. Ben başka eklenecek bir şey var mı? Daha güzel gözüktürecek. Galiba yok. Evet yok. Hemen şöyle izleyelim videomuzu. Şurada hani video birazcık bölünmüş gibi olmuş. Yani bölünmüş. Yani böldük de. Şurada sanki sahneler değişiyor gibi. Onu sizde olmaz. Ben bir hata yaptım yüksek ihtimalle. Ne kadar yani böyle oluyor. Bugünkü videomuz bu kadar da. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.